Lan başkan var burada başka.
Öldürdüm. Nasıl öldürdüm Azra?
Ama adamın canını sıfır yaptım. Bana sağlanan ultim yok.
Sen nerelisin?
Türkiye.
Nerelisin? Kilisli mi?
Türk, Türk. Türk, Türk, Türkmayın adamı.
Kaç yaşındasın peki?
Ya çıldırttınız beni. Bana bomba verin, kendimi patlatmak istiyorum. Kendimi patlatacağım.
Yo yo gel yanıma. Ben seni şimdi bir eve sokacağım, tamam mı?
Hı.
O evde merdiven var alt katında.
Hı.
O merdivenden aşağı iniyorsun. beş altı tane bot var orada.
Hı. Ki beni patlatacaksınız. Sanki ben proyum aslında. Burada kaldım ya. Diyorum ben ya. Çıkartın beni buradan. Küçücük çocuğum ya. Bana yaptığınız şeylere bak.
Az kaldı, az kaldı, kırılacak bak. Sık biraz daha.
Mermi bitti. Ederim oyundan çıkacağım. Yani patateslerde benzin var.
Bomba yok ki oğlum. Aa.
Oh!
Aa.
<laughs> Kendini patla.
Sakın ha sakın. O zaman ben de bunu yaparım.
Hayır hayır hayır, öleceksin. <laughs> Azra'yı vurdular.
Adam.
Ananı satayım, beni de vurdular. Azra sen kendini niye patlattın?
Patatesim vardı.
Pat
Ya tamam yapmayın. Öyle işte kadar gıcık diyorum. Gelmişsiniz burada yedi yaşına gelmişsiniz. Burada şey yapıyorsunuz ya. Yana veda ettim ben sana. Yine anlandım. Yazıklar olsun bana. Gerçek mi? Kıram, kıramamış sizi. Şimdi sen bekle hemen geliyorum dedi.
Bu ne lan?
Abi nereye atlayacağız?
Ya bu dört numara kim?
Aa.
Dur.
Azra.
Azra?
Ne oldu?
Kaç yaşındasın sen?
Alamıyorsun takıma. Demiş ki niye maça başlamadınız?
Ç- bu çocuk herhalde.
Çocuk da sesi gelmiyor.
Başlıyor. Ne oldu?
Ha, şimdi sesin geliyor.
Azra kaç yaşındasın sen?
Kaç yaşındasın sen öyle?
Kaç kere söyleyeceğim daha?
Bir defa söyledin, sesin gelmedi.
Duymadık ki biz senin sesini.
O zaman sizi konuşturmayın. Lan başkan var burada başka. Şu an önlü rapat yatırdım. Kostümüme bakın. Eve girdi neyse ben de bu eve giderim. Mo.
Ben seninle aynı eve girmedim ki. Sen benim evime geliyordun.
Sen kaç yaşındasın sen?
Abi ya yedi yedi kaç kere söyleyeceğim.
Biz duymadık seni, duymadık, duymadık.
Allah bin kere söyledim söyledim.
Kaç yaşındasın peki?
Ya çıldırttınız beni. Bana bomba verin, kendimi patlatmak istiyorum.
Yo yo sen bak, sen bir gel yanıma.
Bomba ver, bomba ver, bomba ver.
Ne vereyim? Gel gel. Azra gel bir.
Bomba ver.
Sen nerelisin?
Türkiye.
Nerelisin? Kilisli mi?
Türk, Türk.
Türksün.
Türklüyüm.
Peki şehir olarak nerelisin?
Türk, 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 Türkmayın adamı.
Şehir olarak nerelisin?
Nereliyim biliyor musun?
He.
Trabzon.
Trabzon.
Evet evet.
Sana set vereyim mi?
Herkese söylemeliyim.
Sana bu seti vereyim mi? Öyle çok çirkin olmuşsun.
Gerek yok.
Baksana çok çirkinsin Azra. Iy, çok çirkinsin.
Ya sen korkumu atmak için bunları yapıyorsunuz değil mi?
Ne?
Korkumu atmak için bunları yapıyorsunuz, ben biliyorum.
Yo yo al bak bunu al. Bak bu kimsede yok biliyor musun? Bunu alınca hep botlar sana geliyor.
Tamam.
Botları vuruyorsun. Al bak bunu. Giy bakayım bunu. Aa, çaldım elbiseni. Ne oldu şimdi?
Güzel miyim?
Çaldım elbiseni. Gene çirkinsin. Çok çirkinsin. Elbiseni çaldım. Araba geldi.
Alın bu sesi.
Araba geldi Orhan.
Sessiz oynayacağım.
Marked a location.
Öldürdüm. Nasıl öldürdüm Azra?
Ama adamın canını sıfır yaptım. Adını bana salın.
Nereden geldi lan?
Bana salan altım yok.
Bırakmayın lütfen, bırakmayın.
Ya
Hiçbir şey
Al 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 al.
salın dedim.
bırakmayın. Gel bak gel. Azra sana ne göstereceğim. Gel yanıma.
Kendimi patlatacağım.
Yo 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 gel yanıma bak sana ne göstereceğim. Sana ben botların diyarını göstereyim mi? Yanıma gel bak bak. Gel yanıma. Ben seni şimdi bir eve sokacağım, tamam mı?
Hı.
O evde merdiven var alt katında.
Hı.
O merdivenden aşağı iniyorsun. beş altı tane bot var orada.
Hı.
Onları vur gel. Ben sana göstereceğim onu. Kimse bilmiyor. Gel yanıma.
Ki beni patlatacaksınız.
Hayır hayır sen gel. Ben şey yapacağım gel. O bak orada merdiven var Azra. O merdivenden aşağıya iniyorsun. beş altı tane bot var. Hepsini vur gel, tamam mı?
Sanki ben proyum anasını satayım.
Hayır hayır onlar sana sıkmayacak. Sen onları direkt vuracaksın.
Nasıl?
Sen
Sanki ben proyum anasını satayım diye bir de.
Ama haklıyım.
sen prosun prosun gel. Sen
Ya bu suyu başlayacağım ben şimdi.
sen benim elbisemi niye attın?
Anne geldik mi?
Gel bak gel. Gel burası bak, gir bunun içine.
Watch out!
Gir bu camların içeri. Gir oradan. He. Bak vur şunu bak, bir tane bot geldi.
Hı.
Vur onu.
Watch out!
Bak bak vur onu. Burada burada.
Watch out!
Burada kaldım ya. Diyorum ben ya. Çıkartın beni buradan.
<laughs> Eksi yemek istemiyorum.
Küçücük çocuğum ya. Bana yaptığınız şeylere bak.
Ben hayır bak ben seni buraya soktum, bot geldi vuramadın. Bilerek koydum ben seni oraya.
Ya oğlum gelin. Gelin buraya sömür bunları. Gelin. Gelin. Ha buraya gelin, siz de çıkmayacaksınız. Gelin lan buraya.
Lan oradan çıkılıyor çıkılıyor Azra.
Gelin bana söylüyorum. Gel buraya. Gel buraya.
Bak hayır hayır şuraya ateş et biraz. Oradan çıkabiliyorsun. Şuraya ateş et. Silahın varsa sol arka. Şura şura. Orası değil orası değil. Az, arkan bak arkan buraya. He oraya sık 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 tüm mermini at, oradan çıkacaksın.
Enemies ahead!
<laughs>
Az kaldı az kaldı kırılacak bak. Sık biraz daha.
Mermi bitti.
Diğer silahın yok mu?
Bu da mı şakaydı?
Şaka değil, çıkacaksın oradan, başka silahın yok mu? Aa o zaman orada kaldın Azra. Ben mermin var diye oraya şey yaptım seni.
Var, M dördüm var.
He sık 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 sık, orası kırılacak şimdi.
Seni edeceğim.
Azra Orhan bomba attı. Azra kaç, bomba attı Orhan. Kaç Azra kaç kaç kaç. Kaç bomba attı Orhan kaç, bir tane de gerçek bomba var. Kız bayıldı.
Azra?
Bayıldı.
Onunla çıktım ben.
Çıktın mı?
Çıkma oyundan, niye çıkıyorsun? Dur bekle.
Çıkma çıkma.
Allah'ım küçücük çocuk gelmişsiniz burada şey yapıyorsunuz ya. Ne yapıyorsunuz belli değil kardeşim. Beni çözün, beni beni.
<laughs>
Lan nasıl Hocam gelmiyor.
Hayır çıkacağım buradan. Sık şu arkaya.
Ya sıktım sıktım, siz beni niye trollüyorsunuz?
Yumruk at. Tamam yumruk at biraz. Yumruk at biraz.
Olmuyor. Kaldım burada.
Al al.
Almazsın, çıkarsın.
Azra bak bot geldi Azra.
Mi?
Bak bak bot geldi. Çık oradan. Gel buraya. Bak bot burada. Vur onu. Vur onu Azra. Vur sık.
Nasıl vuracağım? Burada kaldım.
Mermin yok mu? Bak gördün mü ne dedim sana?
Oo vurdu valla.
Ne dedim sana Azra? Orada bot geliyor dedim.
Ama burada kaldım. Ama burada kaldım.
Orada kalmadın. Oradan çıkacaksın.
Hapsettiler beni.
<laughs>
Az dene, çıkarsın oradan, çıkarsın.
Ben yemin ederim oyundan çıkacağım.
Hayır çıkma dur.
Hayır çıkma çıkma.
Çıkaracağız seni dur, ben şimdi bir araba alıp geleceğim.
Çıkacağım çıkacağım.
Dur seni çıkartacağız oradan, bekle.
Bekle ama.
Ben oradan çıkış var sandım, ondan koydum. Zıpla camdan gel, ben senin elinden tutacağım, gel. Ver elini. Zıpla zıpla zıpla.
Var araba burada.
Zıpla zıpla zıpla. Geleyim mi senin yanına?
Gel.
Tamam da ben niye geliyorum? Sen hapsolmuşsun, beni de mi hapsedeceksin?
Çıkacağım. Çıkıyorum ben.
Çıkma dur. Dur dur bekle bekle, bak seni şey yapmaya geldik.
Hayır çıkma dur.
Bekle seni çıkartacağım buradan. Yumruk at biraz oraya. Şuraya yumruk at.
Çıkacağım da.
At biraz daha at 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 at. Oraya yumruk attıkça bot geliyor.
Ama sen bir kere attın daha çok atman lazım.
Seni çıkaralım mı oradan?
Nasıl kaçacaksınız?
Ben seni çıkartacağım oradan. Bekle burada, tamam mı?
Hı hı.
Tamam hadi. Bekle burada, geleceğim ben şimdi.
Ya otuz kişi kalmış. Bak, otuz kişi kalmış. Eksi yemek mi? Eksi yemeğe mi uğraştırıyorsunuz beni?
Sen rank mı kasıyorsun sen?
<laughs> Eksi yemesin.
Bak gel seni çıkarıyoruz. Bak çıkarıyoruz oradan, gel. Bin arabaya. Bin arabaya.
Nasıl bineceğim?
Bine tıkla.
Bin, bin diye bir şey gelmedi ki.
Gelmedi mi?
Evet.
Şimdi bak. Zıpla bin yap.
Yok hala gelmedi.
Zıpla bin yap. Zıpla bini bas.
Aa!
Zıpla sonra bin. Ha bak gördün mü?
Bak çıktı.
Çıktın Azra, gördün mü?
Oh!
Şimdi gel bir dakika Azra. Gel gel. Gel bir dakika yanıma. Bak.
Yine mi sokacaksınız beni oraya?
Hayır hayır geri sokmayacağız. Bak şurada fişek var. Fişeği görmedim. Sen niye onu almadan çıktın? Gir içeri de fişeği al gel.
Aa fişeğini almadan alsana şu fişeği.
O fişek yok, o fişek değil o.
Fişek var orada, fişek var.
Hayır fişek bak fişek.
Fişek değil o.
Azra gel gel.
Evet baksana. Azra gir şuraya da.
Hatta güvenmiyorsan bak gel önce ben gireyim.
Azra gir. Fişek var baksana fişeğe.
Bak gel fişek var burada. Sen al fişeği gel.
Allah rızası için bir tane bir bomba attım.
Azra girsene.
Bomba attım.
Azra girer misin içeriye?
Niye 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 bomba atıyorsun bana?
Kız girsene içeriye.
Gel yanıma.
Atmıyorum. Atmıyorum.
Tamam gel yanıma, sana ne vereceğim biliyor musun?
Gelmiyorum kardeşim. Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim, orada ben alana gideceğim. Kardeşim siz de öyle yapmasaydınız. Ben ne yapayım? Sizin yüzünüzden bir tane mermi gitti ya.
Azra.
On mermi kaldı M dörtte.
Azra bundan sonra senin düşmanınım. Haberin olsun.
Aha Azra düşman oldu.
Lan Orhan Orhan bomba ver bomba.
Pat otuzlarda benzin var.
Bomba yok ki oğlum. Aa.
Oh!
Aa.
<laughs> Kendini patlattı.
Konuşma.
Sakın ha, sakın, sakın ha, sakın.
Tamam tamam dur dur.
Sakın.
Azra dur Azra tutalım dur bekle.
Kurtarma, istemiyorum, istemeyeceğim.
Tamam küsme küsme.
İstemiyorum, istemeyeceğim.
Gel gel küsme.
Nasıl zıplıyor? Aa girdi araya. <laughs> Girdi araya. Azra.
Yat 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 yanına yat yanına yat. Kaldırın onu biriniz. Azra dur Azra.
Araya girsin araya.
Bir dakika bekle, sakin ol. Hayır hayır. Azra tamam adam bak eksi yiyeceksin ama. Eksi yiyeceksin ama dur kaldıralım seni. Dur dur eksi yiyeceksin ama.
Tamam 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 kanka gel.
Eksi yeme konuş biz de hadi. Azra aha küstü lan.
Azra.
Şişt. Orhan çık oradan. Madem ölmek istiyorsun ben seni öldürürüm. Ananı satayım kendimi öldürdüm.
Mehmet.
<laughs> Çocuk gitti. Ha o da gitti tamam. Azra gel seni tutayım gel. Dur dur Azra. Pişt, pişt, dur dur. Küstü mü bu bize?
Bir dakika, bir dakika bak benim hiç
Tamam bekliyorum. Sen de bekle bir dakika.
Bir dakika bekle bir. Bir dakika dur bekle.
Bekle.
Sana bir şey söyleyeceğiz şimdi. Tamam mı?
He bekle.
Şimdi biz buradan çıkacağız tamam mı? Azra bir dakika Azra.
Azra dur ciddi söylüyorum Azra bekle bir dakika. Biz sana şaka yaptık şimdi sana oyunu kazandıracağız tamam mı? Cidden win aldıracağız artı aldıracağız sana tamam mı? Ama kendini öldürmek yok. Al bunu. Al bunu kullan. Hadi gidip sana puan artı aldıracağım tamam mı? Gel arabaya bin bakayım. Hadi gel win alacağız. Bin arabaya Azra gel. Sana artı aldıracağız hadi.
mermim yok işte, nasıl alacağız ki?
Tamam ben sana vereceğim mermi de vereceğim.
Bir şey mermi alacağız dur.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam küs müsün bana?
Değilim.
Tamam ben de sana küs değilim.
<laughs> Değil.
Ha bu üç numarayı kim kaldırdı?
üç numara kaldırdılar onu.
Ben kaldırdım.
Kaldıran inşallah ölür.
<laughs> Şurada bir loot yapalım mı?
Alana gidin, alana ne lootu? Hala loot yapmak istiyorsunuz.
Ya mermim yok diyorsun.
Ama diyorsun hiçbir şeyimiz yok. Şimdi adamlar karşımıza çıkar.
Mermim yok diyorsun Azra.
Tamam, nereden biliyorsunuz mermi çıkacağını?
Çıkar çıkar ben hileyim gel.
Çıkar çıkar.
Bak şurada mesela var beş elli altı.
Watch out!
He he, eminim de var.
Bak hepsini ben aldım. Gel sana vereyim biraz. Gel yanıma.
Gerek yok.
Mermi lazım mı sana?
Mesela bir şey açacağım.
Aa, aa oğlum bana molotof atıyor lan.
Molotov.
Lan bana molotof atıyor.
Öylesine yaptım. <laughs>
Al gel gel al al.
Tamam dörtüm mermi.
I got supplies.
Aa, aldım ben.
Kalsın sizde.
Öl Azra.
Aa, burada biri, biri yine beni patlatmaya çalışıyor. Aa, Uzi'nin
Gel, tamam bin arabaya gel.
Marked a vehicle.
mermisini buldum.
Azra hayır hayır ölme gel.
Gel.
Win alacağız gel. Bin şu arabaya. Win almaya gidiyoruz gel.
Bir dakika, beş elli altı mermisini alayım.
Orada yok yok. Ben sana vereceğim onu ben çaldım gel.
Kim aldı? Ha bu alanda on yedi kişi kaldı. Abo.
Abo.
Habın habına geçelim mi? Habında kimin deseni var?
Bak benim deseni var bak.
Yakayım mı lan sizi?
Yak lan bizi. Hadi yak lan yakıyor, yakabiliyorsan. Yak bakayım. Hadi yak bakayım. Şu an kendini yakıyorsun sadece. Bizi mi yakıyorsun?
Bakın arkamızda ne geliyor.
Ne geliyor?
Ne geliyor?
Aa, ateş geliyor.
Bak.
Sen sihirbaz mısın?
Evet.
Aa Azra, adamlar burada biliyor musun?
Evet çok kastı.
Kastı. Gel sana şey vereyim, mermi vereyim istiyorsan.
Evet. Bir numara mı?
Hayır, atar atar
Kim açacak?
I got supplies.
mısın diyeceğim. Ben atacağım. Gel yanıma. Bir numara, bir numara gel, arkandayım.
Ha, D P'yi aldım. Bir dakika bir dakika D P'yi alırım.
I got supplies.
Ben de M dördü alırım.
Benden dört var. Ha, tamam. Mermi.
Marked a location.
Araba.
Araba geldi.
Araç geldi.
Ben ne yapayım mermi? Mermi salın.
Marked a location.
Tüm mermileri aldım. Tüm mermileri aldım.
Şey alabilir miyim hepsini?
Mısınız? Salar mısınız?
Azra'ya hiçbir şey bırakmayın.
Salmayız. Azra'ya hiçbir şey bırakmadım. Hepsini çaldım.
O zaman ben de bunu yaparım.
Hayır hayır hayır, öleceksin. <laughs> Azra'yı vurdular.
Adam.
Ananı satayım, beni de vurdular. Kanka tepede pusuyorlar.
Vurmadılar.
Watch out.
Azra, Azra neden yaptın Azra?
Azra intihar etti ya.
Azra ne?
Biri gitti. Kanka önümdeler.
Kanka sen direkt onu direkt onu yansıtsana. Direkt Eren oraya uç.
Bu aç.
Marked a location.
Kanka dur. Geldim ona.
Enemies ahead.
Ağaçta olduğuna emin misin? Gördün.
Evet evet oradaydı.
Excellent work.
Gittiler mi?
Öldü.
Helal size.
Aa.
Güzel. Azra gördün mü, sana artı aldırdık.
Ama sayılmaz bu kardeşim.
Az
Kışkırtma yaptınız.
Niye sayılmaz?
Azra sen kendini niye patlattın?
Çok patatesim vardı.
Patlatasın vardı. Eksi yedin ama.
Eksi yemedim, artı aldım.
He, artı mı aldırdık sana? Bak ben sözümü tuttum, sana artı aldıracağım dedim, artı aldın. Sen niye beni patlatmaya çalıştın? Niye intihar ettin?
Kapatasım var.
<laughs> Hayır hayır.
Ama kapatma, şurada konuşuyoruz bak.
Sen bir durun, onu kutu açacağım.
Hadi aç bakalım.
Ha, onu kutu açacak.
Hadi aç bak. <laughs> İnşallah kötü bir şey çıkar
Şans.
Bu, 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 da, bu da bir şey vereyim sana.
Azra. İnşallah kötü bir şey çıkar.
Zaten bir şey vermiyor ki.
Aç bakayım, hangisini açıyorsun?
Seni koştur.
<laughs>
Verdiğim sete bak.
Giy bakayım seti, hangi seti verdi?
Bakayım bir ki.
Ha, çıldırıyor. Giy bakalım hangi seti verdi?
Vallahi delirdi.
Bunu verdi.
Bakayım.
<laughs> Oo,
Oo.
Çok güzel.
sen kasap mı oldun?
Güzel güzel.
Evet, kasapçı olmak. Kasapçı olmaya karar verdim. Ya onun kutu açısım var benim. Bir bana onu kutu açsam. Ama mumya seti ne kadar da zengin. Bari herhalde bir Emre satar.
<laughs>
Ama senin Royal Pass'ın var ya.
Yok ki. Çok kostümüm yok işte.
Royal...
Tamam, Royal Pass puanı atla atlaya atlaya kostümü
E tamam, Royal Pass'tan kostüm gelmiyor ki.
Göstereyim mi kostümlerimi?
alacaksın ki.
Göstereyim mi kostümlerimi? Bu var, var, bu var, bu var.
Göster bakayım. Oo, obo! Aman tanrım. Çok iyi.
Evet, çok iyi.
Bende hiçbir şey yok.
Ya durun be, benim benim buradaki şeyi alasım var. Kuşu alasım var. Hay senin aklına. Siz sabahtan beri kışkırtma yapıyorsunuz var ya.
Kırpma neymiş ya?
Kışkırtma ne demek biliyor musun?
Hmm, ne demek kışkırtma?
Yani çok şaka yapmak demek. Anladın mı?
Tamam, biz de sana çok şaka yaptık.
Ya tamam yapmayın. Öyle şakalara gıcık diyorum.
Gıcık kaparsan ne yapıyorsun?
Geldim burada, gelmişiz burada yedi Yaşına gelmişsiniz burada şey yapıyorsunuz ya.
Ne yapıyoruz?
Artistlik basıyorsunuz bak. Üstüne üstlük hala kışkırtma yapıyorsunuz.
Ö-
Yetmedi mi size bu kadar kışkırtma?
Özür dileriz Azra abla. Özür dileriz.
Bana kuş al hemen. Hemen bana ucu at, hemen bana kuş al. Bana kuş alacaksınız.
<laughs>
Hem de ay şimdi kuş alacaksınız bana. Hem de ay şimdi. Ay senin aklına. Ay şimdi bir şey derdim sana.
De baba ne diyeceksin?
Ne diyeceksin ba?
Ha P U B G'de bir tane bir tane kuş var ya. Giriyorsun ona, bakıyorsun kaç lira. Hemen bana U C'yi gönderiyorsun, ben U C ile birlikte alıyorum.
Maşallah yedi yaşında ama zehir gibi kafa var.
Harbiden var ya. <laughs>
Ya bana atın istiyorum. Rap istiyorum ben de.
Royal Pass'ın var ya. Tamam hadi.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle bakayım.
Yana yana veda ettim ben sana, yine anlandım. Yazıklar olsun bana. Bu kışkırtma da değil, bu şiddet ya.
Ne şiddeti? Ne yaptık bi- Ne yaptık biz sana, bir daha söyle.
Şiddet görüyorum. Şu an şiddet görüyorum. Kışkır, kışkırtmanın üstüne bana şarkı söylettiniz. Yetmedi bir de gelmişsin diyorsun. Sen arkadaşlıktan silmeyin. Tam ne diyeyim biliyor musun? Erkek yapayım. Tamam mı?
Sen benim zaten arkadaşım değilsin ki.
Sen arkadaş olsam ben sayar.
Arkadaşım değilsin ki.
Sileceğim seni arkadaşlıktan.
Arkadaşın değilim ki zaten, ekli değilim ki.
Esasını sildim ama şimdi gir bak.
Bak senin hesabını çalarım he.
Çal.
Tamam çalayım senin hesabını.
Çal. Sanki çok kostüm var.
Tamam bittin sen. Olsun, Royal Pass'in var.
İstemiyorum, atma. Atma. Şimdi var ya, yüzde şimdi videodasınız.
Beş
Yüzde gittiniz, bir şey konuştunuz. Dedi ki gel gel bize nesi bu bir kışkırtma yapalım. Siz dediniz, şimdi yapıyorsunuz bana. İstemiyorum motor, atma.
Sana atmadı ki zaten.
<laughs> İstemiyorum tabii.
Burada bana gelmiş böyle gene konuşma. yedi yaşındayım, yedi yedi. Çocuk kızım ya.
yedi yaşındasın da benden akıllısın Azra.